Bu masalın kahramanları biziz. Çok gülünçtür hikayemiz.
Gelince yedi yaşımıza neler geldi şu başımıza. Canlı canlı masal olduk. Çok çok çalıştık, çok yorulduk. Derin anlatır. Bu tünelden geçmek için neler neler yaşadık biz.
Hiçbir şey bilmiyorduk önce, okulumuza yeni gelince. Oryantasyondu ilk haftamız, böyle başlar heyecanımız.
İlk gün bir başkaydı sanki. Arkadaşlarımız da geldi. Hala hiç unutamayız. Okul pek de sıcak geldi. Önce sınıfa çıktık. Öğretmenimizle kaynaştık. Arkadaşlarla tanışırken sonrasını merak ettik.
Hep eğlendik, yedik içtik, devamı böyledir dedik. Sonra tek tek değişti her şey, sesler geldi birer birer.
Önce sesiyle başladık, büyükler nasıl olur anladık. Sonra sesi elde olduk elimiz.
Sonra sıra sıra sesler gelmişti. Bir bir isimler ses ailesi diyorlarmış. Ne de kalabalık imiş.
Gizli gizli bir şeyler söyledik.
Unutulmaz el alale. Hep bile tuttuk el ele. Ne de zormuş bu okumak. Okumadan yazmak. Okumadığına bakmadan
Gülmeyin.
okuduğunu bakmadan yazmak. Sonra harfler art, arttı çoğaldı, kelimeler doldu taştı. Önceleri çok zor oldu, yavaş yavaş yolunu buldu.
Bu işin püf noktası katır katır okumak ve kuralına uyduk, okumaya böyle kavuştuk.
O da bizim gibi yaptı.
Havalara yaza yaza, defterleri çize çize, annemiz bize kıza kıza ödevleri boza boza.
Unutursam diye heyecanlanıyor lan.
Ey anne babalar, bir tohumluk yeşerdik, filizlendik, köz kaldık. Bu yolları yürürken sevgimize yaslandık. Böyle geldi geçti günler ama artık bitti işler. Okuyoruz her kitabı, anlatırız her masalı.